Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi ve Yurtlar Kurumu yönetmeliğinde bir değişiklik yaptı. Değişiklik gerçekten bir felaket. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a söz söyleyen her kim olursa olsun Kredi ve Yurtlar Kurumu'na alınmayacağını yazıyor. Siyasi parti liderlerinin tümüne hakarette serbestsiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ağzına gelen herkese söyleyecek ama politik bir eleştiri yaptı diye gencecik çocuklarımız Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan yararlanmayacak. Yani şunu söylüyor, AKP'li olmayan Kredi ve Yurtlar Kurumu'na alınmayacaktır bunun adı. Bu devletin malı. Devletin Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bu devletin çocukları girecek ve o yurtlarda kalacak. Babanızın malı mı o yurtlar? Bu yurtlar devletin yurtları. Tüyü bitmemiş yetimlerin hakkıyla yapılmış yurtlar. Devletin malına kendi malınız gibi hükmetmeniz doğru değil. Gençlik ve Spor Bakanı'na buradan çağrım var. Bu yönetmeliği derhal değiştirin. Bu yönetmelik halkına, gençliğine ve öğrencisine ihanet eden bir yönetmeliktir. Bunu asla kabul etmiyoruz.